Herkese merhaba. Gönül rahatlığıyla atıştırabileceğiniz bu düşük kalorili inanılmaz lezzetli tarif için hazır mısınız? Önce bir kaba yoğurdumuzu alıyoruz ki bunun için tavsiyem ev yoğurdu ya da light yoğurt. Üzerine bal ve çikolata parçalarını döküp karıştırıyoruz. Çikolata demişken tercihiniz kakao oranı fazla ya da şeker yerine stevia bitkisinin şekerinden yararlanılmış olan çikolatadan olsun. Aslında pişirmeyip tam tersi derin dondurucuda bekleteceğimiz bu atıştırmalık için fırın kağıdı tercih etmemizin sebebi çok ince bir katman olacağından donma işleminden sonra kolay çıkartabilmek. Dediğim gibi istediğimiz ince bir tabaka elde etmek olacağından borcam ya da tepsinizin genişliğini ona göre ayarlayabilirsiniz. Asıl ismi bark olan bu düşük kalorili atıştırmalığın Türkçe ismini bulamadım. Ama kelime anlamlarından biri ağaç kabuğu olduğundan sanırım ince görüntüsünden dolayı ismini oradan almış. Ayrıca havlamak anlamına da geliyor ama onu boş verelim. Üzerini kuru meyvelerle süsleyip tadını zenginleştirebilirsiniz. Benim tercihim incir, kayısı ve Hindistan cevizi oldu. Ve geldik asıl favoriye. Bu atıştırmalığın bence en yakıştığı meyve kraliçe nar. Derin dondurucuda dört beş saat bekletmeniz yeterli. Sonrasında dilimlere ayırıp ayrı ayrı poşetleyip tekrar kaldırabilirsiniz. Çok uzun süre dayanabiliyor gerçekten. Hepinize afiyet olsun.